Merhaba değerli çocuklar. Bir önceki videomuzda cümlenin öğeleri konusunu özetle anlatmıştık. Bu videomuzda ise örnek sorular çözerek konuyu pekiştirmeye çalışacağız. Lütfen soruların çözümüne ve çözüm tekniklerine dikkat ediniz. Soru çözerken en çok dikkat etmemiz gereken hususlardan birinin de sorunun tamamını mutlaka okumak olduğunu unutmayalım. Yani A'yı okuduk, B'yi okuduk, cevabın B olduğunu düşündük. Hemen işaretleyip geçmek doğru değildir. Beynimiz bizi yanıltıyor olabilir. Bütün soruyu mutlaka okuyalım ki doğru cevaptan emin olalım. Bu tür hatalar çokça yapılıyor maalesef. Cümlenin öğeleri soruları çözülürken de tabii biraz daha zaman alabilen sorular olur. Çünkü bütün öğelerini bulmanız gerekebilir şıkların. Onun için lütfen soru çözme yöntemine dikkat edelim değerli çocuklar. Başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne belirtili isim tamlamasıdır? Bakın bizden sadece özneyi bulmamız istenmiyor. Aynı zamanda özne belirtili isim tamlaması olacak. Bu durumda ne yapmam lazım? Tüm şıkları incelemem lazım. Farklı özelliklere sahip bir cep telefonu almış. Almış yüklem. Alan kim? O. Gizli özne. Bir isim tamlaması mı? Hayır. Geçtim. İstediğimiz ayakkabıyı bu mağazada bulabiliriz. Bulabiliriz yüklem. Kim? Bulabiliriz. Kim? İşi yapan yani biz. Gizli özne. Bir isim tamlaması mı burada özne? Hayır. Geçtim. Türkçe ve matematik öğrencilerin sevdiği derslerdir. Öğrencilerin sevdiği dersler yüklemi belirlerken bunu ayırmıyoruz değil mi? Öğrencinin sevdiği dersler, bunlar hepsi yüklemdir ve zaten tamlamadır. Bunu ayıramayız. Peki öğrencinin sevdiği dersler nedir? Olan ne? Türkçe ve matematik. Bu bir isim tamlaması mı? Hayır. Geçiyorum. Çalışmalarımızın sonucu bu işin usulsüz olduğunu gösterdi. Gösterdi yüklem. Gösteren ne? Çalışmalarımızın sonucu. İşte bu öznedir. Peki bu özne aynı zamanda bir belirtili isim tamlaması mı? Belirtili isim tamlaması, bakın çalışma bir isim, sonuç da bir isim. Belirtili isim tamlamalarında tamlayan ın, in, un, ün, tamlanan ı, i, u, ü eklerini alırdı. Evet, bu bir isim tamlamasıdır. Hem de bir belirtili isim tamlamasıdır. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? D şıkkı olacak. Kontrol edelim. Evet. Anlaşılmıştır diye düşünüyorum değerli çocuklar.
İkinci soruya geçelim. Bu cümlenin, yani şu cümlenin öznesi aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bütün öğelerini bulalım. Farenin her tehlikeye karşı hazırladığı 100 kaçış yolu vardır. Evet. Vardır yüklem mi? Vardır yüklem. Peki var olan ne? Var olan ne? Farenin her tehlikeye karşı hazırladığı 100 kaçış yolu. Bunun hepsi öznedir arkadaşlar. Bu tür sorulara özellikle dikkat edelim. Şöyle özne yüklem şeklinde. Bütün cümle bir özne bir yüklemden oluşan bu tür sorular daha sıklıkla gelebilir. Bakalım farenin her tehlikeye karşı hazırladığı 100 kaçış yolu. Bakın dikkat edin. Özne burada gösterilmiş. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? Denizli. Farenin her tehlikeye karşı hazırladığı 100 kaçış yolu zaten bir tamlamadır, bir söz öbeğidir. Onu ayıramazsınız da aynı zamanda. Ayırırsanız cümlenin öğelerini de doğru bulamamış olursunuz. Hemen kontrol edelim. Evet. Üçüncü soruya bakalım. Bu soruda çocuk hasretle atıldı annesinin kollarına cümlesinin öğe dizilişi hangisinde doğru verilmiştir? Evet, hemen tekrar öğelerini buluyoruz. Çocuk hasretle atıldı annesinin kollarına. Yüklemimiz hangisi? Atıldı. Atıldı yüklem. Kim? Atılma işini yapan kim? Çocuk. Özne. Nasıl atıldı? Hasretle. Nasıl sorusu bize neyi veriyordu? Zarf tümlecini. Peki nereye atıldı? Annesinin kollarına. Dolaylı tümleç. Yani yer tamlayıcısı. Demek ki sıralamamız neymiş? Özne, zarf tümleci, yüklem, dolaylı tümleç. Bakalım. Özne tuttu mu? Tuttu. Zarf tümleci tamam. Zarf tamlayıcı da denir. Yüklem mi? Yüklem. Yer tamlayıcı mı? Yer tamlayıcı. Yani dolaylı tümleç. Doğru mu? Doğru. O zaman cevabımızın ne olması lazım? A. Baktığımız zaman diğerlerinde zaten özne mesela başta demiş olmaz. Özne başta demiş zaten olmaz. Yüklem başta demiş zaten olmaz. Evet. Doğru cevabımız A olmalı. Hemen kontrol ediyoruz. Geldik dördüncü soruya. Ayaklarını oturduğu yerin altına mümkün olduğu kadar çekmişti. Ne istiyor bizden bu soruda? Bu cümledeki öğe dizilişi bakımından özdeş olan. Bakın. İşte bu sorular biraz zaman alabilecek sorulardır. Bu tür durumlarda ne yapacaksınız? Özdeş yerine aynı. Öncelikle şu cümlenin öğelerini bulacaksınız.
Öğe dizilişi aşağıdakilerin hangisi bununla aynıdır? Bakalım. Ayaklarını oturduğu yerin altına mümkün olduğu kadar çekmişti. Çekmişti yüklem. Kim? O. Gizli özne. Orada kalsın o. O öğe dizilişi içinde yer almaz o. <clears throat> Oturduğu yerin altına mümkün olduğu kadar çekmişti. Kim? O. Neyi çekmişti? Sonra nesneyi buluyoruz ya. Ayaklarını belirtili nesne. Peki nereye çekmişti? Oturduğu yerin altına diyebilir miyiz? Dolaylı tümleç, yer tamlayıcısı. Peki ne kadar? Mümkün olduğu kadar. Ne kadar, nasıl, bunlar neydi? Bize zarf tamlayıcısını, zarf tümlecini veriyordu. Sağlamasını yapalım. Bu sağlama işini ben size anlatmıştım değerli çocuklar. Sağlama neydi? Her bir öğeyi yüklemle beraber söyleyecektik. Hemen ayıralım buradan da. Peki ayaklarını çekmişti, oldu. Oturduğu yerin altına çekmişti, oldu. Mümkün olduğu kadar çekmişti, oldu. Demek ki cümleleri öğelerine de doğru ayırmışız. Peki aşağıda biz ne arayacağız? Belirtili nesne, dolaylı tümleç, zarf tümleci ve yüklemden oluşan bir cümle arayacağız. Bu durumda ne yapmamız lazım? Bütün cümlelerin öğelerini bulmamız lazım. Küçük çocuğun yüzü altın bir kolye gibi parladı. Parladı yüklem. Ne? Parlayan ne? Küçük çocuğun yüzü. Özne. Peki nasıl? Altın bir kolye gibi. Zarf tümleci. Bu bizim yukarıdaki cümlemize benziyor mu öğe dizilişi? Hayır. Geçtik. Sedef bir kopça kirli ve incecik boynunu sıkmıştı. Sedef bir kopça kirli ve incecik boynunu sıkmıştı. Sıkmıştı yüklem. Sıkan ne? Sedef bir kopça. Özne. Neyi? Neyi? Kirli ve incecik boynunu. Bakın bu bir sıfat tamlamasıdır. Ayıramazsınız. Bu da belirtili nesne. Buraya özne diyelim. İki noktamızı koyalım. Evet. Yukarıdaki cümleye uydu mu? Uymadı. Bunu da geçtim. Yeni aldığı kitapları dolaba büyük bir heyecanla yerleştirdi. Yerleştirdi. Yüklem. Peki kim? O. Burada bir gizli özne var. Onu geçiyoruz. Neyi? Yeni aldığı kitapları. Belirtili nesne. Bakın önce yüklemi buluyoruz. Sonra özne, sonra belirtili nesne veya nesne, sonra diğerleri. Kitapları buraya kadar ayırdık. Peki nereye? Dolaba. Dolaylı tümleç.
Nasıl? Büyük bir heyecanla. Zarf tümleci. Sağlamasını yapalım. Yeni aldığı kitapları yerleştirdi. Dolaba yerleştirdi. Büyük bir heyecanla yerleştirdi. Sağlamamız da tamam. Peki bakıyorum şuradakine uyuyor mu? Evet. Belirtili nesne, belirtili nesne. Dolaylı tümleç, dolaylı tümleç. Zarf tümleci, zarf tümleci. Yüklem, yüklem. Demek ki benim cevabım C. Ama ne yapıyorum? D şıkkını da inceliyorum. Eylül başında onu köyümüzde görmüştüm. Görmüştüm yüklem. Kim? Ben, gizli özne. Ne zaman? Eylül başında. Zarf tümleci. Kimi? Onu belirtili nesne. Nerede? Köyümüzde. Dolaylı tümleç. Yukarıdakine benziyor mu? Benzemiyor. O zaman cevabım ne olmalı? C şıkkı olmalı. Kontrol ediyorum. Evet. Azıcık inceleyin diye yavaş hareket ediyorum çocuklar. Umarım anlamışsınızdır.